Merhaba arkadaşlar. Bugün elime bir el radyosu geçti. Sanırım pil yatakları paslandığından dolayı radyonun sahibi paslar sökülsün diye G40 sprey sıkmış. Çok büyük bir hata yapmış arkadaşlar. Sağlam olan radyoyu iyice bozmuş. Gelin bunu beraber tamir etmeye çalışalım. Biraz yakınlaştırdım arkadaşlar. Şimdi şunu koparmadan şu bölümleri çok dikkatli şekilde temizleyeceğiz. Yoksa şu yağı kesinlikle temizleyemeyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, selülozik tinerle burayı güzelce temizledim. Güzel bir hava tutarak içindeki ıslaklığı, nemli olan yerleri giderdim. Şimdi asıl radyomuzun problemi olan şu pil yatağının paslanmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Sadece sorun buydu. Bu radyonun çalışmamasının tek sebebi şu pil yatağının eksi yay telinin paslı olmasından kaynaklanıyordu. Ama tabi radyonun sahibi içine doldurmuş G40'ı mahvetmiş. Umarım çalışır. Çalışmasına çalışır ama arkadaşlar eğer varyap içine inşallah umarım yağ falan gitmemiştir. Gittiyse zaten gereken frekansları çekmez arkadaşlar. Çekse bile birkaç tane çeker. Onu da denemesini yapacağız. Paslı olan kutup ayağını temizliyoruz arkadaşlar. Diğer artı tarafına bakıyorum. Bu bölümlerde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi lehim yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi kopan kabloları lehimleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü sökerken ben kabloları koparmış oldum. Bir denemesini yapalım arkadaşlar. Şuradan da sanırım kopmuş.
Şimdi artı kutubunu bağlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Radyomuz çalışıyor ama şu anda belki de bulunduğum yerde radyo frekansını çekmiyordur. Dışarıya bir denemem lazım. Umarım videom yararlı olmuştur.